Gerçekliği sorgulatan en iyi on beş film. Listede bazı sürprizlerle karşılaşmaya hazır olun. on beşinci.
Persona.
Well, he should. You've been there long enough.
İsveçli yönetmen Bergman'ın yazıp yönettiği, sinema tarihinin en etkileyici ve derinlikli filmlerinden biri olarak kabul edilir.
Ready to reach one another.
Psikolojik bir dram olan film, kimlik, iletişim, insan ruhunun karmaşıklığı ve gerçeklik kavramlarını sorgulayan güçlü bir anlatı sunar.
It is a condition of man, failure. Persona is the drama of a despair life laid bare to the bone.
Dilsiz bir oyuncu ile ilgilenmesi için başına getirilen hemşire, kişiliklerinin birleşmeye başladığını fark eder.
Persona is an illusion shattered.
Sinema tarihinde bir başyapıt olarak kabul edilir ve akademik çevrelerde hala incelenen bir eserdir.
The new film from Ingmar Bergman.
on dördüncü. Sil Baştan. Eski sevgilisi Clementine'in ilişkilerine dair tüm anılarını sildirdiğini öğrenince, aynı prosedürü kendisi de uygulatmaya karar verir.
I just said hi. What Howard gives to the world to let people begin again. It's beautiful.
Ancak anılarından geçerken Clementine'i unutmak istemediğini fark eder ve süreci durdurmaya çalışır. on üçüncü.
So this plan had been with him all his life.
Karanlığa Yolculuk.
Now in his fifteenth year, crystallized with the pain of puberty.
Darko, on altı yaşında gerçek olmayan görüntüler gören bir gençtir.
So, why'd you move here?
Özellikle tavşan kostümlü bir figür, hayatını etkileyerek onu çevresinin beklentilerinden uzaklaştırır
My mom had to get a restraining order against my stepdad. He has emotional problems.
Oh, I have those too.
ve esrarengiz bir yolculuğa sürükler.
What kind of emotional problems does your dad have? I met a new friend.
Çevresiyle uyum sorunu yaşayan genç, ailesinin ve okulun kendisi için çizdiği yoldan ayrılıp, esrarengiz misafirinin izinden gidecektir.
Real or imaginary? Imaginary. Thing follows along set path. And
seksenlerin gençlik filmleri, bilim kurgu ve korku filmlerinin tüyler ürpertici karışımı olarak tanımlanabilecek film, son dönemin en ilgi çekici bağımsız
What is going to happen?
Days left before they catch me.
yapımlarından biri. on ikinci.
Ruin your life.
Kader.
If I could guarantee that you'd get away with it, would you kill him?
Bir zaman ajanının, büyük bir terörist olan fiyasko bombacısını yakalamaya çalışırken, kendi kimliği ve kaderiyle yüzleşmesini konu alır.
Stranger than fiction. Talking about Bart.
Zaman yolculuğu ve paradokslarla dolu hikaye, ajan ve bir barda tanıştığı esrarengiz kişinin, yaşamlarının beklenmedik şekilde birbiriyle bağlantılı olduğunu ortaya çıkarır.
Deep breath. The fizzle, the eleven thousand dead. You can do this.
Film, kaderin kaçınılmazlığı ve zamanın döngüselliği üzerine yoğunlaşır.
Do I have a choice?
You always have a choice.
I always knew something was different about me.
Irrigation paradox.
Ve detaylı kurgusu ve felsefe alt metniyle düşünmeye zorlayan, etkileyici bir yapım.
You're the only one of life.
Filmi dikkatlice izlemek ve zaman yolculuğu ile ilgili ipuçlarını kaçırmamak önemli.
You must lay the seeds for the future. At the beginning of your new You're here to create history and influence what is to come.
on birinci. Matrix. Bir bilgisayar programcısı olan Thomas Anderson, aynı zamanda Neo lakaplı çok usta bir siber korsandır. Ancak siyah takım elbiseli ve gözlüklü adamların yakın takibindedir. Bu takibin nedenini ise karşılaşacağı Morpheus'tan öğrenecektir. Kendini Morpheus'un anlattıklarına güvenmek zorunda kaldığı büyük bir komplonun içinde bulacaktır. İçinde yaşadığını sandığı bu dünya tamamıyla aldatıcıdır. Trinity ve Morpheus'un da yardımıyla kendilerini bu düzeni yıkmaya adayan bir grubun içine katılır. Gerçeklik, özgür irade, kader ve insanın teknolojiyle ilişkisi üzerine derin sorgulamalar içerir. onuncu.
We used to look up in the sky and wonder at our place in the stars.
Yıldızlar Arası.
Now we just look down and worry about our place in the dirt.
We must confront the reality that nothing in our solar system can help us.
Filmin geçtiği yakın gelecekte yeryüzünde yaşam, artan kuraklık ve iklim değişiklikleri nedeniyle tehlikeye girmiştir.
I've got kids, Professor.
İnsan ırkı yok olma tehlikesiyle yüz yüzedir.
I must
Yeni keşfedilmiş bir solucan deliği tüm insanlık için umut olur. Boyut değiştirerek daha önce hiçbir insanoğlunun erişemediği yerlere ulaşmak ve insanoğlunun yeni yaşam alanlarını araştırmak ise bir grup astronot kaşife kalır.
Couldn't you have told her you were going to save the world?
No.
Four,
When you become a parent, one thing becomes really clear.
three, two,
And that's that you want to make sure your children feel safe.
Bu kaşifler, geçen bir saatin dünyadaki yedi yıla bedel olduğu ortamda hem hızlı ve cesur olmak zorunda kalacaklardır.
Coming back.
Potentially habitable worlds right within our reach.
Could save us from extinction.
Here we go.
dokuzuncu. Dehşetin Nefesi. Vietnam gazisi Singer'ın savaş sonrası yaşadığı travmatik halüsinasyonları ve gerçeklik algısını konu alır. Jacob hem savaşın hem de geçmişte ölen oğlunun acısıyla başa çıkmaya çalışırken rahatsız edici görüntüler ve bir komployla yüzleşir.
Something's wrong, Jake. They're coming after me. I don't know who they are or what they are, but they're gonna get.
Film, ölüm ile yaşam arasındaki geçiş sürecini metaforik bir şekilde işler ve izleyicinin gerçeklik ile hayali sorgulamasını sağlar.
Where are you taking me? Where am I?
Where do you want to go?
Home.
This is your home. You're dead.
I'm not dead.
What are you then?
I'm alive.
Sekizinci.
You know the accident out there?
Altıncı His.
Yeah.
Someone got hurt.
They did?
A lady.
sekiz yaşında bir çocuk olan Cole Sawyer karanlık güçlerin
She broke her neck.
God, you can see her?
etkisi altındadır.
Yes.
Zaman zaman hayaletler tarafından ziyaret edilen bu çocuk, gölgelerin arasından ortaya çıkıveren hayaletlerle kendi iradesi dışında bağlantılar kurmakta ve bu durumdan çok korkmaktadır.
Standing next to my window.
Shaking. Cole, what's wrong?
I see dead people.
Kendisinde normal ötesi bir takım güçlerin var olduğunun farkına varan küçük çocuk, bunların sebebini anlayamadığı gibi çektiği acıları da çocuk psikoloğun dışında hiç kimseye anlatamamaktadır.
Like it gets cold. They want me to do things for them.
Ancak küçük hastasındaki doğaüstü yeteneklerin gerisindeki esrar perdesini aralamaya çalışan psikoloğun çalışmaları ilerledikçe her ikisinde de bir takım korkutucu ve açıklanamaz gelişmeler başlayacaktır.
Want anyone else?
Yedinci. Başlangıç. Çok yetenekli bir hırsızdır. Uzmanlık alanı, zihnin en savunmasız olduğu rüya görme anında, bilinçaltının derinliklerindeki değerli sırları çekip çıkarmak ve onları çalmaktır. Cobb'un bu ender mahareti, onu kurumsal casusluğun tehlikeli yeni dünyasında aranan bir oyuncu yapmıştır. Ancak aynı zamanda bu durum onu uluslararası bir kaçak yapmış ve sevdiği her şeyi kaybetmesine sebep olmuştur. Cobb'a içinde bulunduğu durumdan kurtulmasını sağlayacak bir fırsat sunulur. Ona hayatını geri verebilecek son bir iş. Tabii eğer imkansız başlangıcı tamamlayabilirse, takımındaki profesyoneller bu sefer tam tersini yapmak zorundadır. Görevleri bir fikri çalmak değil onu yerleştirmektir.
I have it under control.
Altıncı.
Years ago, the Omnicam Corporation created the ultimate reality-based television experience, The Truman Show.
Truman Show. Truman çok güzel bir adada yaşar. Fakat bu ada, Truman dışında her şeyin sahte olduğu bir ortamdır.
Beginning with a child's birth, they set out to document an entire human life. Every single moment broadcast live to the world.
Ve doğduğu günden itibaren devamlı olarak seyirciler tarafından izlenmiştir.
They created his hometown of Sea Haven, all of it completely enclosed within the dome of the Truman Stage.
Truman, bunun hiç farkında olmaz, ta ki öldüğünü sandığı babasını görene dek.
Cue the sun. And even though the Truman Show has become an international phenomenon, Truman himself would grow up to be.
Good morning!
Morning!
Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night.
beşinci.
When you sleep with someone, your body makes a promise whether you do or not.
Vanilla Sky. New Yorklu David Ames paranın satın alabileceği her şeye sahip olan ve göz kamaştırıcı bir yaşamı olan genç bir yayıncıdır.
Open your eyes.
Yakışıklı, zengin, karizmatik, kısacası dışarıdan bakan biri için mükemmel bir hayata sahiptir. Ancak David'in görülemeyen ve onu bir hayli rahatsız problemleri de vardır.
Dördüncü. Black Swan.
A girl who was turned into a swan.
Nina, New York'ta yaşayan çok yetenekli bir balerindir ve hayatında çoğu balerin içinde olduğu gibi dans etmekten başka bir şey yoktur. Eski bir balerin olan ve bu konuda çok hırslı olan annesi Erika ile yaşamaktadır.
The only person standing in your way is you.
Kuğu Gölü'nün yönetmeni Thomas Leroy, baş balerini değiştirmeye karar verir ve Nina'yı seçer. Ancak Nina, hem saf beyaz kuğuyu hem de tutkunun temsilcisi siyah kuğuyu canlandırmak zorundadır. Bu sırada Leroy'un dikkatini çeken bir rakibi, Lily, ortaya çıkar. Nina ve Lily arasındaki rekabet, karmaşık bir arkadaşlığa dönüşürken, Nina kendi karanlık tarafıyla yüzleşmeye başlar ve bu durum onu yıkıma sürükler. Üçüncü. Zindan Adası.
Give you a briefing about the institution.
All I know is it's a mental hospital.
bin dokuz yüz elli dört yılında bir akıl hastanesinde geçen psikolojik gerilim türünde bir filmdir. Film, Teddy Daniels adlı bir dedektifin bir hastanın kaybolmasını araştırmak üzere Shutter Island'daki Arşiv Hastanesi'ne gitmesiyle başlar. Araştırma ilerledikçe Teddy, hem hastanenin karanlık sırlarını hem de kendi geçmişini sorgulamaya başlar. Gerçeklik ve hayal arasındaki sınırların bulanıklaştığı film, büyük bir sürpriz sonla izleyiciyi şaşırtır ve zihinsel sağlık, suçluluk ve gerçeklik temalarını işler.
Who knows about this?
Everyone.
İkinci, Yaşamın Renkleri.
And everything is black and white.
bin dokuz yüz doksanlarda yaşadığı hayattan pek memnun olmayan David ve Jennifer, bin dokuz yüz ellilerin siyah beyaz dizisi Pleasantville'yi seyrederlerken dizinin içine girmeyi başarıyorlar. Bu dizinin içindeki insanlar hepsi siyah beyaz iken iki kardeş kendi renkleriyle dolaşıyorlar.
Gee whiz.
And the power of change.
What's outside of Pleasantville?
There's some places where the road keeps...
Cinema presents.
Look at my face.
It'll go away.
I don't want it to go away.
Something is happening to our town.
Jeff Daniels, William H. Macy, Joan Allen, Reese Witherspoon, and Tobey Maguire.
So what's gonna happen now?
I don't know.
Pleasantville.
Birinci. Anne.
We spend all our time here. I want to make a paradise.
Film, kırsal bir evde yaşayan bir çiftin sakin hayatının beklenmedik misafirlerin gelişiyle altüst olmasını konu alır.
Are you happy?
Kadın, evini korumaya çalışırken kocasının artan ilgisizliği ve misafirlerin kaotik davranışları arasında sıkışır.
Please, come in.
Hello.
Hello.
Film, doğa, insanlık, yaratıcılık ve yıkım gibi temaları dini ve mitolojik sembollerle işler. Alegorik yapısıyla izleyiciyi derin düşüncelere sevk eder.
Pictures of you and his luggage.
What were you doing in their luggage?
What do they want? God help you.
They've come here to see me.
Come quick! You're insane!
Peki sizce listedeki en iyi film hangisi? Yorumlara bekliyoruz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Extinction.
Here we go.